Bana dokunmasın, bana dokunmasın.
Sprig, bir sorunumuz var.
Sorun mu dedin?
Ha!
Bugünkü toplantıyı istememin sebebi belli.
Çiftlik yandı.
Hiç yemeğimiz de yok.
Şansımıza harika öneriler sunma gücümüz ve dinleyen bir yönetimimiz var. Hadi buyurun çocuklar. Ne yapmalıyız? Unutmayın, kötü öneri diye bir şey yoktur.
Hop bulup işi ona geri verelim.
Hop hop'u bulup işi ona geri verelim.
Hopadaya Planter bir zorbaydı.
Çiftlik işletmeyi bilen bir zorba.
En önemlisi yemek yapıyordu.
O hayata geri dönmeyeceğim. Dinlenmeyi sevmiyor musunuz?
Şu anda dinlendiğimi hissetmiyorum.
Ben de. Beni korkutuyorsun Kardo.
Ah, ah, ah. on beş dakika moladan sonra tekrar toplanalım. Ve bu sefer bana iyi öneriler sunun.
Aynı şey mi düşünüyoruz?
Ha, kesinlikle.